Kehf suresi, Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Şeytan Allah'sın. Ne güzel bak, Rahman ve Rahim hep. Rahman da Rahim de sevgiyi vurgulayan kelimeler.
Evet.
Rahim, koruyucu, sevgili anlamında, seven. Kedi bile diyor Bediüzzaman Ya Rahim Ya Rahim diye zikir çeker diyor. Yani böyle hırılıyor ya küçük ya. Ee, Ya Rahim diye hırlar diyor şey böyle bak. Sevgi sözcüğünü çıkaran mutluluğunda yani sevgi derken kedi orada mutlu oluyor. E, mutlu olması nedir? Sevgiden mutlu oluyor. Ya Rahim zikri çeker diyor Bediüzzaman. Rahman ve Rahim ikisi de sevgi ifade eden kelimelerdir. Kökenleri de her ikisinde sevgi vardır. Rahim, koruyucu, koruyan, sevgiyle koruyan, sahip çıkan, hep hayrına koşan, hayır için gayret eden. Ee, tabii Cenab-ı Allah'ın gayrete ihtiyacı yok da anlamanız için söylüyorum.
Elçi de yakınlıkta sevgi dışında bir şey beklemiyorum sizden diyor. Her zaman sevgi.
Evet. Hamd kitabı kulu üzerine indirmek. Hamd hemen hamdla başlıyor Cenab-ı Allah. Hamd sevgi kelimesidir. Allah'a hamd etmek ne demek? Ya Rabbi seni ben çok seviyorum, sana teşekkür ediyorum diyorsun. Hamdın anlamı budur. Seni deliler gibi seviyorum, sana sonsuz teşekkür ediyorum. Hamdın anlamı bu. Hamd kitabı kulu üzerine indiren, peygamberin üstüne kitap inmiş. E, tabii ki biz dünyaya gelince yani biz bilemeyiz ki ne yapacağımızı. Yani akıl almaz bir anormallik olur bize bildirmese Allah haşa. Ya ahireti anlayamayız. Cenneti cehennemi bilemeyiz. Ya hiçbir şey bilemeyiz. Bayağı tehlikeli bir şey olur. Ya din olmasa, yani ben şimdi burada ağzıma dahi almak istemiyorum da yani çok korkunç olur. Cinayet falan hepsi helal olur yani. Her şey. Her türlü rezillik yani. Bilemez ki adam yani. Ben canım istedi yaptım der. Ne, neye göre suçlayacaksın adam yani? İmkanı yok tabii. Kitabın inmesi bir kere Allah'ın bizi sevmesinden kaynaklanan bir rahmet ve nimet. Kitabın ama deliririz ya ayrıca yani. Aklımız gider yani. Uçsuz bucaksız evrende ne olduğumuzu da bilemeyiz yani. Beynimiz içinde görüntü seriyor sonra insan aklını atar yani. Allah bildirdiği için her şey süt liman oluyor. Çok rahat oluyoruz.
Bak onda hiçbir çarpıklık kılmayan Allah'a aittir. Kur'an'da hiçbir çarpıklık yok. Adam diyor ki çarpıklık var, onu biz hadisle e, düzeltiyoruz diyor. Kur'an'da çarpıklık var, hadisle biz onu düzgün hale getiriyoruz diyor. Müşrik kafalı olanlar. Bak Cenab-ı Allah gene Kur'an'ı sürekli övüyor, kafaları iyice basın ama inanmıyor adamlar. Bir türlü Kur'an yeterli inanmıyor bak. Dosdoğru bir kitaptır ki. Ya dosdoğru bir kitap diyor, inan işte. Dosdoğru diyor yani eksiksiz, kusur, dosdoğru demek budur. Mükemmel. Kendi katında şiddetli bir azapla uyarıp korkutmak. Yani eğer rahat durmazsanız diyor Cenab-ı Allah, anarşi meydana getiririm, terör meydana getiririm, savaş meydana getiririm, zelzeleler olur, ekonomik buhran meydana getiririm, sürünürsünüz diyor dünyada. Ahirette de cehennem diyor. Bak ne diyor? Şiddetli bir azapla. Normal bir azap değil. Şiddetli bir azap. Şu anda da İslam aleminde şiddetli bir azap var. Ama bak Cenab-ı Allah diyor ki salih amellerde bulunan, salih, zaten salih hemen başlıyor bir güzellik, salih, samimi. Samimi ne demek? Güzelliği en güzel şekilde yaşayan, sevgiyi en güzel şekilde yaşayana derler salih diye. Salih demek kelimenin kendi ferahlatıcı zaten. Bak Rahman Rahim kelime mesela ferahlatıcıdır. Sadece sevgi ifade eder. Ama mesela Kahhar, Allah'ın Kahhar ismi, kahredici ismi. Orada sevgi ifadesi gizlidir. Şöyle, küfrü kahreder, mümini kurtarır. Müminin intikamını alır. Allah sevdiğinin intikamını, sevdiği mutlu olur intikam alınınca.
Maşallah.
O da Allah'ın bir sevgi gösterisidir. Allah'ın küfrü kahretmesi müminlere sevgisindendir. Onun içinde de gizli bir sevgi vardır. Ee, salih amellerde bulunan müminlere müjde vermek için, müjde. Nerede? Dünyada, ahirette. Dünyada neyle? İttihat-ı İslam, İmam Mehdi, İmam Seyyidina İsa Mesih. Çünkü o da e, Mehdi tarafından imamlıkla taltif ediliyor. E, çünkü bak diyor ki ilk başta İsa Mesih diyor ki sen diyor imamsın.
Ben sana tabi oldum diyor. Ben sana biat ettim diyor. O zaman bitti. Biat ettim dedim. Ben hayır sen biatını kabul etmiyorum diyemez. Biat ettikten sonra Mehdi onu imam tayin edebilir. Nitekim ta, imam tayin ediyor. Ondan sonra da İsa Mesih'in e, e, öne geçip kıldırdığı namazlar var. Mehdi'ye kıldırdığı namazlar var. Çünkü İmam Mehdi'nin e, imamlığı sabitleşiyor bir kere o ifadeyle. Netleşiyor. Netleştikten sonra geçirir bir şahsı imam olarak kıldırabilir namazını. Yani illa İsa da şart değil. Herhangi birisini, sevdiği birisini imam olarak tayin edebilir. İmam İsa Mesih aynı zamanda imamdır. Mesela o çok az geçer imamlık vasfı. Mesela hafızdır aynı zamanda. O da çok az geçer. Hacı hafızdır. Hem hacıdır. Hacca gidecek çünkü hadiste açıkça geçiyor. İki kişinin omzuna dayanarak diyor. Biri İsa Mesih. Öbürünü de peygamber görüyor. Kim bilir kim yani. Öyle gördüm rüyamda diyor. İki kişi omzuna dayanmış olarak geziyorlar, e, hac ediyor diyor hacı. E, eda ediyor diyor. Kabe'nin etrafına dönüyorlar diyor iki kişinin arasında. Biri İmam Mehdi. Öbürü de kim bilir Hızır. Yani Hızır Aleyhisselam. Ama biz dünyada baktığımızda iki kişi olarak görebiliriz. Mehdi ile İsa gibi. Ama peygamber baktığında üç kişi olarak görüyor. E daha da başka türlü baktığında daha kalabalık görür. Cebrail, Mikail, büyük melekler, ululazm melekler. Binlerce melekle birlikteler. Müminlere müjde vermek için. Cennet. Cennet. Ama cennet tabii çok kapalı yani imtihanın gereği olarak. Baksana koskoca dünyada kaç peygamber ismi zikrediliyor? Çok az. Tabii yüz yirmi dört bin peygamberden bahsediliyor ama yüz yirmi dört bin de dünyanın mevcuduna göre çok az. Yani şu ana kadar gelmiş geçmiş değil mi? Şu an yedi milyar insan var dünyada. yüz yirmi dört bin çok az.
Onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Cenneti kastettiğini vurguluyorlar. Ebedi. Bunu da hazmedemiyorlar. Bağnaz müşrikler diyor ki ebedi kalmayacağız. Ne kadar? Bir süre kadar sonra Allah hepsini atacak cennetten diyor. Lan sen hiç aklın fikrin yok mu mübarek ya? Nasıl bir insansın sen ya? Bu zulüm olur. Ya çünkü bir zaman diye bir şey yok ki. Niye çıkarsın Allah cennetten? Yani mesela düşünelim ki yedi yüz trilyon sene kaldı. yedi yüz birinci trilyon senenin başında hadi hepiniz çıkın diyecek Allah. Niye desin ya? Nereye gidecek adamlar ayrıca? E hepinizi yok edeceğim diyecek Allah o zaman. E sonsuz yokluk yok zaten. Allah katında yok olmaz bir şey. Yani çok kötü bu gelenekçilerin kafası. Çok çok kötü. Mantığa bak ya. Allah katında yedi yüz trilyon sene saniye bile değil ya. An yani. Niye sen adama çok görüyorsun cenneti ya? Niye çıkması gerekiyor yani? Niye Allah'ı haşa zulüm yapacak bir varlık olarak göstermeye kalkıyorsun? Münasebetsiz'e bak ya, delil de yok. Ya diyor, bak ne diyor Allah? Orada onlar ebedi olarak kalıcıdır. E yok diyor, ebedi yanlış anlıyorsunuz ya diyor, ebedi diyor. İşte birkaç bin sene onu kastediyor diyor. Ya kardeşim birkaç bin sene olduğunu söylüyor zaten. yetmiş bin sene, yüz bin sene rakam olarak veriyor Allah. Ebedi olan da ebedi diyor. Allah Allah, bu bu kadar açık. Hep böyle cinsi sapık, aklı gitmiş falan tipler bunlar yani.
Allah vaadinden dönmez diye buyuruyor Yüce Rabbimiz şeytan bahsinde.
Yani ilgili şahsı kastediyorum tabii. Allah vaadine niye dönsün? Allah için bir güzellik. Ne güzel sonsuza kadar kullarıyla beraber oluyor Allah. Niye kullarından ayrılsın ya? Yani yalnız kalacak diyor Allah yeniden. Sonsuza kadar. Niye yapsın Allah böyle bir şey? Yalnızlığı istemiyor işte, onun için kullarını yaratıyor yani. Bu Kur'an Allah çocuk edindi diyenleri uyarıp korkutur. Demek ki Hristiyanlar Allah çocuk edindi diyorsa Kur'an onu düzeltiyor. Bak düzeltiyor yani. Kur'an düzelttiklerini yaparsalar Hristiyanlar tamam doğru yolda. Yani diyor ki Cenab-ı Allah namazlarını kılsınlar. Zekatı versinler. Şirk koşmasınlar. Tamam diyor Allah. Yani Hristiyan da Müslüman olmuş oluyor o zaman. Bak zekatı versinler. Namazlarını kılsınlar diyor. Allah iki, iki şart söylüyor. Bir de şirk koşmayacaklar. Bu kadar. Allah o zaman onların hak yolda olduğunu söylüyor.
Bir de peygamber inkarı olmaz. Ben Musevi buraya hahamlar gelmişti. Bizim için de Hazreti İbrahim neyse Hazreti Muhammed de odur dedi. Yani bir peygamberi reddettiğinde bir insan dinden çıkar dedi. Yani Musevi olamaz dedi. Biz Hazreti İbrahim'i nasıl kabul ediyorsak Hazreti Muhammed'i de kabul etmek zorundayız. Ama biz Museviyiz dedi. Ama Hazreti Muhammed'i peygamber olarak kabul ediyorum dedi. E tamam. Muhammed'i Musevi olmuş oluyor. Tamam. Çünkü ben mesela dedi ki ya ben falanca peygamberi kabul etmiyorum. Mesela Hazreti e, Yusuf'u kabul etmiyorum dese. E bitti. Din imanı kalmaz. Hazreti Muhammed'i de inkar edemez bir Hristiyan ve Musevi. Yani yine Musevi ol, yine Hristiyan ol ama Hazreti Muhammed'i inkar edemezsin. Yani vicdanen baktığında anlamıyor musun onun peygamber olduğunu? Anlıyorsun. Hiçbir Hristiyan Hazreti Muhammed'in hayatını okuyup da bu, bu kişi peygamber değildir diyemez. Bana bir kişi böyle gösteremezsiniz. Getirin ben konuşayım bir göreyim. Ama hayatını okuyacak. Bak hayatını okuyacak. Kur'an'ı okuyacak. Normal aklı dengesi olduğuna dair de bana rapor getireceksiniz. Mümkünü yok, inkar edemez. Peygamber değildir diyemez. Yani o zaman bütün peygamberleri inkar eder. Allah esirgesin. Bu konuda kendilerinin ve atalarının hiçbir bilgisi yoktur diyor Allah. E doğru. Ağızlarından çıkan söz ne kadar da büyük diyor Allah. Yani kötü söz diyor Allah. Yanlış. Onlar sadece yalan söylüyorlar diyor Allah. Bunu yapmayacaklar. Allah çocuk edindi demeyecekler. Bak Hazreti İsa peygamberdi derseler tamam doğru yoldalar. Çünkü namaz var İncil'de. Zekatı da versinler tamam diyor Allah o zaman. Şirk koşmadı mı tamam. Muhammed'i Hristiyan olmuş oluyor. Şimdi onlar Kur'an'a inanmayacak olursa sen onların peşi sıra esef ederek kendini kahredeceksin öyle mi? Peygamberimiz çok üzülüyor. Kur'an'ın yeterliğine inanmıyorlar. Şimdiki yobazlar gibi. İlave yapmak istiyorlar. Zaten Kur'an'da geçiyor. Sen diyor kendinden bir şey söylesene diyorlar. Bir şey ilave et de diyor da olsun diyorlar. Özellikle bu kadınların beraber olması, kadınların mescitlere gelmesi, aynı yerde namaz kılmak cin ifrit oluyorlar o zamanın müşrikleri. Onun için Dırar Mescidini kuruyorlar. Bak diyorlar buraya hiçbir kadın gelmiyor. Bura takva üstüne kurmuş mescid diyor. Ama orada bak kadınlar var. Namaz kılıyorlar hep beraber birlikte. Ama buraya kadın adım atamaz diyorlar. O yüzden buraya gelin diyorlar. Peygamberimize haber gidiyor. Peygamberimiz yerle bir edin diyor. Vahiyle haber alıyor. Mescidi dümdüz tarla haline getiriyorlar.
Yani orada hani çıksın onlar biz kullanalım demiyor. Binalarını yıktırıyor Cenab-ı Allah vahiyle. Peygambere söylüyor, yıktırıyorlar.